Herkese merhabalar. Ben Atilla Özkan. Haftalık Ekonomi Yorumu'ma hoş geldiniz. Umarım iyi bir hafta geçirmişsinizdir. Böyle üzerimde biraz hastalık var. Çok da gündem de yok. O yüzden fazla uzatmayacağım yayını. Hızlı hızlı bitireceğiz. Şimdi her hafta olduğu gibi yayının içeriğinden bir çok kısa bahsedeyim. İlk olarak yine Türkiye gündeminden, sonrasında Avrupa, dünya tarafındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğiz. Son olarak da grafikler üzerinden teknik analizi yapıp yayını sonlandırıyor olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Türkiye tarafında işler hiç iyi değil arkadaşlar. İyi olacak gibi de gözükmüyor uzun bir süre. Bir iki tane önemli mesele var. Şimdi yakılan rezervler 50 milyar doları buldu. Bu muazzam bir rakam. Yani gerçekten şurada geçen süre bir ay rakamların büyüklüğüne baktığımız zaman artık böyle yani akıl alır gibi değil geldiğimiz nokta. Yani bir şey diyemiyorum. Ama problem çok büyük. Onu söyleyebilirim sadece. Buna karşın zaten Merkez Bankası'nın bir faiz artırma hamlesini gördük. Faiz artırımıyla beraber işte %49'a çıktı yine faizler. 350 baz puan yanlış hatırlamıyorsam orada bir artırım yapıldı ve bunun nasıl söyleyeyim yani faiz indirim sürecindeyken yapılıyor olması çok büyük problem. Daha önceki yayınlarda hani hatta şeyi konuşuyorduk sizinle. Demiştik ki yani bir faiz indirim sürecine girdiğiniz zaman bundan geri dönmemeniz lazım şak diye. Böyle zırt pırt bir ileri bir geri yaptığınız zaman bütün itibarı kaybeder Merkez Bankası. Çok olumlu bir sonuç vermez. E, imajı sarsılır vesaire vesaire uzun uzun anlatmıştık zaten. Şu an yaşanan tam olarak bu arkadaşlar işte yani 50 milyar dolar yakıyorsunuz yetmiyor, üstüne 350 baz puan faiz arttırıyorsunuz. E biz Ocak'ta niye faiz indirdik? Şubat'ta niye faiz indirdik diye sorarlar adama. Yani geldiğimiz nokta bu. Bakın yapılan şey yanlış da demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Faiz artırımı yanlıştı demiyorum. Çünkü yapabilecekleri çok bir şey kalmadı yani artık. Ama bu şunu ifade ediyor. Ekonomi yönetimi artık her açıdan sıkıştı. Bitti yani. Buradan sonra yapabilecekleri inanın gerçekten bir şey yok. Yani buna karşın bakıyorsunuz mesela para arzı meselesi var. Para arzı Mart'ta hala M1 para arzına bakıyorum. Yani %9'luk bir artış görüyorsunuz. 7.2 trilyona <clears throat> ulaştı piyasadaki dolaşan para. Şimdi bu denklemi bir arada incelediğiniz zaman karşımıza çok net bir resim çıkıyor. Bir, güvenilirliğini yitirmiş bir ekonomi yönetimi ya da aynı zamanda siyasi iktidar. İkincisi, yaptığı hiçbir hamle doğru düzgün sonuç vermeyen bir ekonomi yönetimi. Üçüncüsü, tutarsız bir ekonomi yönetimi. Yani bunları birleştirdiğiniz zaman buradan sonraki resmin çok olumlu olmadığını görebilirsiniz. Peki bu işin bir çözümü var mı? Var. Benim görebildiğim tek çözümü bu işin erken seçim veya bir güven oylaması. Şimdi onu da konuştuk zaten, mevcut iktidarın bütün kartlarını oynamış olması sebebiyle artık elinde yapabileceği çok fazla şey yok ya da inandırıcılığı kalmadı. Bu inandırıcılığı yerine geri koyabilmek için de tekrardan seçildiğinin ispatlanması lazım. Ki bana sorarsanız ben yine de bu iktidarın bir şey düzeltebileceğini düşünmüyorum da hadi diyelim ki düzeltecekler. Onun da yegane şartı artık bu. Yani ülke politik olarak da, ekonomik olarak da, sosyolojik olarak da her açıdan ciddi anlamda sıkışmış durumda. Bu sıkışmışlıktan bizi seçimden başka bir şey kurtarmaz.
Bu seçimi yaparlar mı yapmazlar mı noktasında bir şey demiyorum. Ama geldiğimiz faiz seviyesi, geldiğimiz enflasyon seviyesi, geldiğimiz para arzı, işsizlik vesaire bu verileri bir arada düşündüğünüz zaman felaket bir durumdayız. Bu daha da kötüye gidecek gibi duruyor şu an. Düzelmesi için hiçbir ışık göremiyorum ben. Onu söyleyebilirim. Yani faizler arttı. Ama piyasada şöyle bir gerçek vardı. Hep konuşmuştuk bunu. Yani piyasada nakit dönmüyor arkadaşlar. Birçok iş yeri çatır çatır küçülmeye gidiyor. Kapanmaya gidenler var içlerinde. Borçluluğunu çeviremediği için batanlar var vesaire. Şimdi siz kalkıp bu ortamda tam faiz indirim sürecine girdik diyorsunuz. Zannetmiyorum ama birileri belki kademe kademe yatırımlar yapmaya başlamıştır vesaire vesaire. Tam bu süreçte tekrar faiz artırımı başlıyor. Olmuyor yani bu kadar iki ileri bir geri, iki ileri bir geri olmuyor. Bu para politikası böyle bir şey değil. Ya özeti bu işte Türkiye. Yani konuşacak çok bir şey var mı bilmiyorum. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi Avrupa tarafında da çok fazla gündem yok. İki tane büyük mesele var aslında orada. Birincisi enflasyonun düşüyor olması. Bunun arkasından zaten faiz indirimleri süreci de geliyor. Bu bizim için olumlu. Yani dünyanın neresinde faiz indirimi yapılıyorsa şu anda hem riskli piyasalar açısından hem altın vesaire yatırımcısı açısından bunlar olumlular resim. Parasal genişleme rahatlatıcı bir etken. Kripto tarafında da, borsalar tarafında da, işte emtia tarafında da. E, <coughs> o tarafta bir faiz indirim süreci devam ediyor. Bu güzel. Enflasyonu düşürerek yapıyorlar çünkü bunu. Hani elleri de kuvvetli. Bunu böyle bir nasıl bir yeni bir enflasyon dalgası yaratarak yapmayacaklar. Bu önemli. Bunun yanında bir de AB ile Amerika Birleşik Devletleri ile müzakere süreci var. Şimdi ABD ile ilk turda biraz böyle şey olmuşlardı. Hani bir müzakere süreci başladı ama orada bir böyle hafif bir olmayacak galiba bu iş tadında açıklamalar vardı. Sonra yapılan yeni açıklamalara baktığınızda tekrardan bu işin anlaşma yoluna gideceklerini görüyorsunuz. Zaten Trump'ı da konuşuruz birazdan. Fazla sıkıştı o da köşeye. O da muhtemelen istediği tavizleri karşılıklı verecektir ve uzlaşacaktır. Yani Avrupa'nın durumu bu şu anda. Avrupa'da ya daha önceki yayınlarda da konuştuğumuz gibi farklı problemleri de var. Bunları çözmek için ben gerçekten bir parasal genişlemeye gideceği kanaatindeyim. Bunun önündeki en büyük engel enflasyon da, enflasyonda da düzenli bir iyileşme yaşandığını görüyoruz o tarafta. Bu bizim açımızdan güzel. Hani şey gibi düşünmeyin, bu piyasalar sadece Amerika'dan mı etkileniyor? Hayır arkadaşlar, her yerden etkileniyor. Şimdi Çin'i konuşalım mesela. Çin de kısmi devalüasyona başladı. Emin olun orada da muazzam bir para basımı göreceğiz. Yani Çin'in kendi parası değer kaybederken en nihayetinde dolaşıma soktuğu daha yüksek miktarda bir para olduğunu göreceğiz. Bunların hepsi parayla fiyatlanan enstrümanların fiyatının artmasına sebep oluyor. Bu enstrüman bazen mal veya hizmet de olabilir ama bizim odaklandığımız enstrümanlar işte kriptolar, bu hisse senetleri, şunlar bunlar. O yüzden dünyada tümden dolaşan para miktarı arttıkça bunların da yükselme ihtimali artıyor. Yani Çin'deki durum da bu aslına baktığınız zaman.
O yüzden şey diyemiyorum. Bunlar olumsuz gelişmeler diyemiyorum bizim için. Yani Çin tarafında şöyle bir problem var. Çin Amerika'da ticareti böyle yavaşladıktan sonra artık fabrikaları durmaya başladı vesaire vesaire gibi farklı sorunlarla yüzleşmeye başladı. Hatta gelin Amerika tarafına da geçelim buradan. Yani Trump'tan bir açıklama gelmişti biliyorsunuz. Çin'le bir ay içerisinde anlaşmayı düşünüyoruz diye. Biz onlarla anlaşırız falan filan yapmaya başladı. Tatlılık yapmaya başladı. Çin'in buradaki şeyi neydi, beklentisi neydi? Çin diyordu ki bize saygı duyulmasını istiyoruz. Yani geldiğimiz noktaya bak, uluslararası bir şeyden bahsediyoruz. Hani ticaret savaşı başlamış. <laughs> Adam diyor ki bana saygı duyun. Yani karşı tarafta Trump'ın çizdiği resim, Trump'ın tutumları vesaire bu noktada. Bakın bu Çin meselesi değil. Bu adam Zelenski'ye de böyle. Yarın bir gün bizim Cumhurbaşkanımıza yaptığında da aynı şeyi, ki yapmışlığı var zaten zamanında, ne kadar onur kırıcı bir davranış olduğunu bilirsiniz. Yani anlarsınız o zaman. Kastettiğim şey bu Trump'ın diplomasi noktasında bir küstahlık ve psikolojik üstünlüğü böyle avam hareketlerle yapıyor olması. Şimdi zaten bununla alakalı bir video çektim. Çin ve Amerika'nın arkadaşlar simbiyot bunlar. Yani bunlar birbirinden nasıl diyeyim o kadar iç içe girmiş organizmalar ki bunu böyle ameliyatsız ya da daha doğrusu böyle tek bir neşterle çıkaramazsınız. Bunun uzun sürece yayılacak bir şey. Bak kopacaksa da, tamam mı? İleride bu ilişki kopacaksa da ister gümrük vergileriyle ister başka bir şeyle bu bu kadar hızlı olmaz. İşin doğasına aykırı, anlatmak istediğim o. O yüzden uzlaşma yoluna gidecekler. İki tarafta birbirine çok ciddi şey saplıyor. Yani böyle bıçak saplıyor, bir şey saplıyor. İstediğiniz metaforu yapın. Çok ciddi zarar görüyorlar. Trump'ın yaptığı açıklamalar da bu yüzden önemli. Ama piyasa bunu fiyatladı mı derseniz fiyatlamadı. Neden fiyatlamadığını da hemen konuşalım. Adam o kadar tutarsız, o kadar güvenilmez bir karakter ki yarın bambaşka bir şey söyleyecek belki de diye piyasa fiyatlamıyor işte bunu. Ama şunu söyleyebilirim, anlaşacaklar. Başka çareleri yok. Yani Çin'le de anlaşacak, Avrupa'yla da anlaşacak. Bu anlaşmanın şartları nasıl olacak? Bunlara odaklanmamız gerekiyor. Ama bizim için kritik nokta anlaşacak olmaları arkadaşlar. O yüzden ticaret savaşları noktasında böyle bir ay içerisinde önemli gelişmelerin sonuçlanacağı kanaatindeyim. Özellikle Avrupa tarafında mesela Japonya ile olan şeyler çok güzel gittiği söyleniyor. En azından medyaya duyurulan tarafı bu. ABD-Japonya arasındaki o uzlaşma sürecini, ya ticaret vergi noktasındaki uzlaşma sürecini çok iyi gittiği söyleniyor. Bunda hiçbir problem yok. Çin'le de böyle olacak. Avrupa ile de böyle olacak. Yapılan savaş anlamlı bir savaş değil çünkü yani. O yüzden o tarafta güzel. Şimdi gelelim Fed tarafına. Biliyorsunuz üfe tarafı da tüfe tarafı da ABD'de çok iyi geldi. Hatta yani negatif rakamlar çıktı karşımıza. Bu da şöyle bir ortam oluşturdu. Piyasanın algısı doydu aslında. Trump'ın dediler, tamam mı? Yani yapmak istediği zaten buydu. İşte resesyon korkusuyla şunla bununla vesaire bu şeyleri düşürmek istedi. Şimdi tamam, Powell'dan da güvercin bir açıklama geldikten sonra piyasa zaten faiz indirimlerine başlar o tarafta. Ve piyasa alacağı coşkuyu oradan alır. Peki Powell ne yaptı? Powell da çıktı. Kısmen devlet adamı refleksi diyebileceğiniz, ki benim fazla ihtiyatlı bulduğum bir tavırla Dedi ki şu an önümüz çok belirsiz. Bu Trump'ın yarattığı işte bu gümrük tarifelerinin sonuçlarını kestiremiyoruz. Böyle olunca da şey yapamıyoruz. Faiz indiririz diyemiyoruz. Hatta dedi ileriye dönük enflasyon beklentilerinde yükselme bile var. Bu yükselme sebebiyle biz şunu diyemeyiz şu an diyor. Yani hani faiz indireceğiz vesaire. Ya özetle Şahin konuştu arkadaşlar. Şahin konuşunca da Trump delirdi. Yani sinirlenmekte kısmen hak veriyorum. İlk defa Trump'a hak veriyorum ama burada da ben Powell'ı daha haklı gördüğümü söyleyebilirim. Bakın Powell'ın yaptığı ihtiyatlılık biraz aşırı düzeyde. Yani çünkü sadece tüfe düşmüyor. Üfe tarafında da bir düşüş görüyorsunuz orada. Ve o veya bu şekilde bu deli anlaşma sürecine girdi işte bu ülkelerle. Yani bu oranda vergiler uygulanmayacak. Bunu herkes biliyor. Sadece yarattığı anlamsız bir şey var. Volatilite var piyasada. Ve bu finansal piyasalardaki özellikle volatilite doğrudan enflasyona çok bir etki etmez zaten. Hani işin o tarafı da var. Powell şimdi burada biraz tabiri caizse kışkırtır gibi de oldu yani. Yani tam öyle bir niyeti olduğunu zannetmiyorum ama bana sorarsanız nispeten fazla ihtiyatlı diyebileceğim bir tavır takındı. Bu da Trump tarafını delirtti. Trump'ın yaptığı açıklamalara bakıyorsunuz. İşte nasıl diyeyim, özetle şuraya gelip bir kovabilsem diyor anında kovacağım yani. Hani sürekli böyle farklı kaynaklardan medyaya haberler uçuruluyor. İşte Trump Powell'ı kovmanın yasal yollarını arıyor. Ben istifa et desem istifa eder. Memnun değilim, onu değiştireceğim, şu bu vesaire. Muazzam bir mobbing uyguluyorlar şu anda Powell'a. Bakalım yani Büyük Türkiye'de neler <laughs> olacak arkadaşlar. Oturup izleyeceğiz yani. Özetleyecek olursak Amerika tarafında çok bir şey yok. Siz söyleyin adını. Olumsuz bir tablo kalmadı artık önümüzde. Yani piyasaların ihtiyaç duyduğu birkaç bir şey var. ABD ve Çin özellikle. Bu tarafta gelecek bir anlaşma piyasalarda çok ciddi bir yakıt olacaktır benim kanaatimce. Yani yukarı yönlü bir hareketin çok önemli bir tetikleyicisi olur ama anlaşmanın gerçekleşmesi lazım. Ya da çok daha somut adımlar finale yaklaşıldığının çok net bir şekilde izah ediliyor olması lazım. İkinci bir mesele de Fed tarafının artık yavaş yavaş faiz indirimlerine başlaması lazım. Şimdi Mayıs'ta geç kalırlarsa Haziran'da yine 50 indirebilir bu adamlar. Bunu da unutmayalım. Yani Powell yönetiminin sevmediğim bir şey varsa o da hep geç kalıyor olmalarıdır. Bir ay, 2 ay, 3 ay ama bir şekilde geç kalıyorlar. Yani bu da rahatsız edici bir durum. O yüzden şeye dikkat etmek lazım. Yani yeter ki gümrük anlaşmalarından, işte ticaret savaşlarını sonlandıracak açıklamalar düşsün piyasaya. Birazdan tekniğine de çok kısa bakarız. Orada yani piyasa kendine şey arıyor, bahane arıyor zaten yükselmeye. O bahane de piyasalara düşmüş olur. Yani faiz Mayıs'ta inmez de güvercin konuşmalar Mayıs'ta yapılır. Piyasa yine geleceği fiyatlar. Ondan yana çok bir kaygınız olmasın. Şimdi bakıyorum çok fazla bir gündem yok dediğim gibi. Zaten Cuma'da tatildi piyasalar. Gelin yine her hafta olduğu gibi şuradan teknik analizimize geçelim.
Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul bakmak istemediğimi de söylüyorum ama yine de bakalım. Yani siz şu grafiğe bakınca ne görüyorsanız artık bakın, birileri aşağı geldikçe alıyor, birileri yukarı geldikçe satıyor. Bu aşağı yukarı dediğimiz yerde %6-7'lik bir alan. Şimdi tam piyasa böyle ufak ufak toparlıyor mu kendini derken, aşırı ufak ufak kendini toparlıyor mu derken bir de faiz artırımı geldi. Piyasa hepten biliyorsunuz yani sabit getirili, garanti getirilerin getiri oranları yükseldikçe zaten riskli piyasalardan bir çıkış gözükür. Bunun etkisini de üstüne yaşadık. Yani inanın borsa tarafında şu işler bitmeden, tamam şu işlerden kastım da artık anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Ben borsa tarafına 1 lira yatırmam. Dediğim gibi bunun tek istisnası şu olur. İncelediğiniz özel bir şirket vardır. Yani değerinin çok çok altındadır. Takip ediyorsanız tamam, yani o sizin bileceğiniz iş. Ama ben Borsa İstanbul'da yokum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ha, bu işler düzelmez gibi de değil şimdi. Hep şeyi geçiyoruz. Şu anlık yatırımları da. O veya bu şekilde mala girdiyseniz diyelim. Yani elinizde bir miktar mal taşıyorsanız ve diyelim ki şuralarda şuralarda satmadınız. Bir şeyler oldu. Yani burada ne yapacağız? Soru işareti bu. Alacağız dolar tarafına. Bakalım. Bu işte biz burada 240 doları kırarsak ne yapacağız? Bakın. Şurada endeksin düşebileceği yer, tamam, bir %10'luk daha düşüş yapabilir. Ama asıl problem ne olur biliyor musunuz? Yani onu şunu tavsiye ederim onu yapanlara. Zannetmiyorum bu ihtimalin gerçekleşeceğini. Ama politik gerginlik ne düzeye çıkar, bu buna bağlı. 200 dolarlar, 220 dolarlar civarının altında 1-2 günlük kapanış geldiğinde artık o zaman diyebilirim belki satış yapılabilir diye. Bu borsa toparlayacaktır arkadaşlar. Yani borsanın temel dinamikleriyle alakalı bir sorunum yok benim. Yani orada beğendiğim çok fazla şirket var. Çok ciddi potansiyeller görüyorum vesaire ama yani öyle bir ortam var ki bu ortamda Türkiye'de herhangi bir şeye yatırım yapılacak bir ortam değil. O yüzden bundan nasibini borsada alıyor. Gelelim altın gümüş tarafına. Şimdi arkadaşlar şahsi kanaatim. Söylüyorum her seferinde zaten. Hani yükselmesini beklemekle beraber altının bu sene çok da bir performans göstermeyeceğini, bu yüzden de benim öncelikli yatırım araçlarından biri olmadığını söyledim. Burası benim için artık altının gidebileceği çok fazla yerin kalmadığı yerdir arkadaşlar. Teknik göstergelere bakalım. Üst üste RSI uyumsuzluklarını görüyorsunuz. Artık işte ADX'te şunda bunda uyumsuzluk görüyorsunuz. Hacim tarafında bir patlama görüyorsunuz ki bu artık genelde nasıl diyeyim, trend sonlarında görülmesi muhtemel bir patlama. Her ne kadar diyorum, bakın altını çiziyorum. Teknik tarafta bir sat sinyali gelmemiş olsa da burası kritik. Benim öngörülerime göre buradan artık gidebileceği çok fazla yer de kalmadı. Hani o yükselişin sonuna çok yaklaşmışız gibi hissediyorum. Ama bunun için önce bir sat sinyalinin gelmesini beklemek gerekiyor. Yani al sat noktasına bir yönlendirme yapmayayım.
Bu noktadaki kararınızı kendiniz alın. Ama bu görüntü bana nasıl diyeyim, hiç böyle iç açıcı gelmiyor. Onu söyleyebilirim. Buralar başka yatırımlara geçmek isteyenler için kademeli kar alma bölgeleri olabilir. Bütün yatırım burada olanlar içinse çok sıkı izlenmesi gereken noktalar. Buradan gelecek düzeltme çok sert olacaktır arkadaşlar. Benim kanaatim şu. Gümüş için bir tık daha farklı. Gümüş belki şuradan bir 35'e zorlayacaktır. Emin olamıyorum ondan. Ama altının düşüşü başlarsa gümüşün de 35 üstünde bir kalıcılık elde edebileceğini düşünmüyorum. Ama altında şahsi kanaatim bu. Yanılıyor olabilirim. Riskli piyasalar cazibesini kazandıkça altından o tarafa çok hızlı bir para kayacaktır kanaatindeyim. Yanılıyor olabilirim. Öyle düşünüyorsanız da ona göre yatırım yaparsınız. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir bakalım VIX tarafında şu gerginlik gitgide azalıyor. Normal seviyelere geliyor. Bizim için kritik taraf 20'nin altına düşmesi. 20'nin altına düştükçe biraz daha böyle normal diyebileceğimiz bir atmosfer oluşacak. O yüzden şey önemli. Bunu da takip ediyor olacağız. Dediğim gibi konuşacak çok bir şey yok. Şöyle bir tahvil tarafına da bakalım. Tahvillerdeki görüntü çok hoş değil. Yani getiri eğrisinin tekrar artmaya başladığını görüyoruz. Bu da risklidir arkadaşlar. Tahvil getirileri artmaya başladıkça ki şeyi gördük zaten piyasalarda, hani herkes ABD tahvili satıyordu, şuydu buydu derken bir baktık Çin dahil olmak üzere herkes yapılan son tahvil ihracında çok ciddi tahvil aldılar yani öyle hiç şey algısı değişmedi. Yani burada muhtemelen kaldıraçlı işlemlerin ani kapatılmasıyla alakalı ondan kaynaklanan bir şurada yükseliş gördük. Ama kritik mesele şu. Şimdi 4.33 seviyesini geçmememiz lazım. Bakın şuradan bir düşüş geleceğini, hani buranın aşılmasının zor olduğunu söylemiştim geçen yayında. Şimdi aşağı doğru geldik. Şunun altında kapanışlar gelsin. 4.33'ün altında. Hatta şöyle tekrar 3.90'lı seviyelere çekilelim. Bizim çok işimize gelecek. Dolar endeksi zaten düşmeye devam ediyor. Bu da çok güzel. Bu arada biz diyorum, biz kimiz? Riskli piyasalara yatırım yapanlar arkadaşlar. Borsası, kriptosu vesairesi. O yüzden tahvil tarafında hani resim iyi değil diyorum ama daha hızlı düşmesini beklediğim için iyi değil diyorum. O da şeyle endişelerin vesairelerin ortadan kalkmasıyla bu tarafta da bir çözülme olacaktır, onu söyleyebilirim. Dolar endeksi tarafında da bir sıkıntı yok. Gelelim hızlıca kriptoları da bir inceleyelim. Dediğim gibi hasta olduğum için böyle çok uzatamayacağım yayını. Şimdi arkadaşlar BTC'de bakın. Şöyle büyüteyim, tamam mı? Şurada artık ta nereden beridir gelen bir düşen trend var. Artık lamicimi yok, bunu kırdı kırmadı geçti geçmedi. Şurada ihlalli trendti şuydu kırdı işte arkadaşlar. Tamam mı? Burada kırdı ama trendin kırılmasıyla beraber biz şu range'e sıkıştık. Yukarıda 86.350, aşağıda 82.400. Aşağı yukarı %4, 4,5'luk bir alana sıkıştı fiyat şu anda. Fiyat ne, burada fiyat hareketine ne lazım? Bakın aşağıda likidasyon birikiyor, yukarıda likidasyon birikiyor. Bu likidasyonların alınarak veya alınmadan bir yöne kırılım gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani biz düşen trendten kurtulduk, geriye ne kaldı? Market yapısı kaldı. Onun Kırılması da hani garanti olsun diyorsanız 88.500'dür. Bir nebze riskli atlayacağım diyorsanız da 86 pardon şu bölgeye bakın, 86.300 bölgesinin kırılması oluyor. Bu kırılımlar gelmeden çok net bir hareket yapmaya gerek yok ama ben 19 Nisan tarihi de söyleyeyim. 19 Nisan sabah 8.30'da çekiyorum şehir dışına çıkacağım için. Video 20 Nisan'da yayınlanacak. O zamana kadar bir haber düşmüş olabilir, bir gelişme olmuş olabilir. Bu gelişmenin yaşanmış olmasıyla beraber fiyatlar roketlemiş olabilir. Piyasa buna çok müsait artık. Yani tek tek burada bir sürü coin göstermeyeceğim ama piyasa ufak ufak ben geliyorum diyor. Benim okumum en azından bu yönde. O yüzden şeyi diyebiliyoruz, yani teknik böyle çok ufak bir iki teyit daha kaldı. Buradan çok kötü bir haberle aşağı dönmezse piyasa bir iki muhtaç olduğu teknik olumlu gelişme var. Orada da marketin kırılması dediğim gibi 88.500'de garanti bir kırılım gelmiş olur. Oradan sonra artık çok takılmayız, endişemiz kalmaz. Bunun da yaşanmasıyla ben bu tarafta birkaç aylığına en azından, tabii yeni bir ani hiç beklenmedik bir siyasi ya da politik kriz çıkmadığı senaryoda olumluyum diyebilirim. Sebeplerini de her yayın anlatıyorum. Yani bir parasal genişleme süreci başlıyor. Bunun yanında faiz indirimleri geliyor. İşte Trump'ın bu gümrük tarifelerinden vesaire geri adım atacağını görüyoruz. Bla bla böyle onlarca sebep sayarım. Ama özetinde bizi bekleyen resim olumlu gibi. Dominans tarafına bakıyoruz. Bu tarafta da bir artık zirve diyemeyiz. Şuradan bir kontrol edelim ama zirve olma ihtimali çok yüksek bir yerlerde. Onu da söyleyebilirim. Tüm bunları bir arada değerlendirdiğiniz zaman artık çok fazla şey kalmıyor zaten. Olumsuz olmak için senaryo kalmıyor ama şunun gazına gelmeyin. Hani bekleyin şu teyitler gelsin. Tamam mı? 3-5 bin az kazanın ya da %3, %5 az kazanın ama şu teyitleri alın, ondan sonra girin. Şu an düşen trendin kırılmış olması tek başına yetmiyor. Çok önemli bir şey bizim açımızdan, onu söyleyeyim. Yani düşen trendin kırılmış olması çok önemli. Bırakın pazar akşamı bir haftalık kapanış gelsin. Onun üzerinde kapatalım. Onu bir retest yapmaya kalkacaktır belki. Orada bir geri çekilmede tekrar üstünde kalabilirsek birkaç günlük bir kapanıştan sonra gireriz arkadaşlar. Çok acelesi yok. Şimdi özetleyeceksek faiz arttırdık dedik. Para basarken faiz arttırdık. Bu da ne saçma bir şeyse onu yapıyoruz Türkiye olarak. Gerçekten Allah yardımcımız olsun. 50 milyar dolarımız da gitti bu süreçte. Türkiye'yi çok da iyi bir tablo beklemiyor. Güven kaybedildi, öngörü yok. Erken seçim dışında hiçbir çareleri yok. Onu da yaparlar yapmazlar bilemem. Avrupa tarafında parasal genişleme var dedik. Faiz indirimi geldi yine ECB tarafından. Bu da güzel. Her türlü parasal genişleme bizim işimize gelir. Onu da belirtmiş olalım. Çin de bu furyaya eşlik ediyor. Onu da söyleyelim. Oradan da haber gelecek haber güzel. Son olarak baktığımız zaman ABD tarafında zaten uzun uzun konuştuk. Yani Powell'ın Trump açıklamalarının Trump'a bağlı olduğu, işte Mayıs'ta indirmesi, Haziran'da faizi indirmesinin beklendiği, yeter ki Trump'ın bu gümrük savaşları üzerinden vesaireden ortamı daha fazla germeyeceği, aksine uzlaşmacı bir süreç yürüteceği belli olsun dedik.
Yani şu an resim bu arkadaşlar. Söyleyebileceğim bu. İnanın bayağı bir hastayım. Yani şey yapamıyorum şu anda. Bu yayını bile zar zor kaydediyorum ki birazdan şehir dışına çıkacağım bir iki gün. Yorucu bir süreç oluyor. Dediğim gibi sadece bu analizleri dikkate alırken yayını 19 Nisan sabah 8.40 gibi çektiğimi unutmadan dikkate alırsanız sevinirim. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Umarım iyi bir hafta geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın.